Evet, nedir Tekinel Market'in özelliği?
Tekiner Market'in yılların esnaflığı yine mahalle bakkalları, bakkalları bildiğiniz gibi e, azaldı günümüzde. Burada gördüğünüz gibi esnafımızı tanıtalım. Değerli duayenlerden Sadri Tekinel abimiz,
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz.
Musa, Musa abimiz.
Hoş geldiniz.
Teşekkür.
Ee, kaç yıldan beri buradasınız Sadri abicim?
elli yılı geçkin.
elli yılı geçkin, değil mi? elli yılı geçkin.
Pardon, elli ikiden beri ben asker, şey, doğduğumdan beri burası açılmış dükkan.
Evet. Açılmış oradan böyle köklü esnaflarımızdandır Çatalzeytin'de.
Maalesef.
Değerli abim yine Musa abimiz.
yirmi altı yıldır da ben.
yirmi altı yıldır da Musa abimiz burada. Gördüğünüz gibi evet Çatalzeytin'de bir esnaf ziyareti Musa kardeşimizle.
Evet, İnebolu'dan Çatalzeytin'deki e, bir sonbahar gezintisindeyiz. Yerel halkı ve esnafı tanıyoruz. Tamer abi sağ olsun bizi gezdiriyor böyle.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ergün Bey.